Gereken yer 31 Mart seçim sonuçlarıdır. İzahı orada yaptılar size. 25 Ağustos 2023 kamu personeli seçme sınavı bitmiş. Bu sınavdan o günden bugüne 8 ay geçmiş, halen daha atanmayan öğretmenler. Atanamayan öğretmen lafını lügatınızdan çıkarınız. Dilimiz alışmış, bazen ben de söylüyorum. Atanamayan öğretmen, öğretmenin kendine kusur atfeden, atanamıyor ya da kendisine masumiyet atfeden, istiyorum ama atayamıyorum. Atanamayan öğretmen yoktur. Bu iktidar tarafından atanmayan öğretmen vardır. Milli Eğitim Bakanlığı 85 bin ücretli öğretmen çalıştırıyor. Bir taraftan öğretmenler 85 bin atama bekliyor, atamalarını yapmıyor. Sayın Erdoğan söz verdi, seçim sözü mülakat kaldırılacak, kaldırmıyorlar. Milli Eğitim Bakanı mülakat gibi mülakat yapacağız diyor. Siz seçimde bu milletten bunu diyerek oy almadınız. Mülakatı kaldıracağız diyerek oy aldınız. Şimdi mülakatı kaldırmamak seçmeni kandırmanın itirafından başka bir şey değildir. Bundan 22 yıl önce, 23 yıl önce rahmetli Ecevit'e 68 bin atanmamış öğretmen var. Niye atamıyorsun? Madem atamayacaksın neden okutuyorsun diyen Erdoğan bugün itibariyle 1 milyon öğretmeni okutmuş ve atamamıştır. Rahmetlinin manevi huzurunda o hesabı şimdi size soruyoruz. Madem atamayacaksınız niye okuttunuz kardeşim? Hafta sonu atanmayan öğretmenlerin mitingindeydik. Ben memleketim Manisa'da ilk kez yaptığımız Mesir Festivali'nde ve ev sahibi hüviyetinde olduğum için orada grup başkan vekillerim, milletvekillerim bizi temsil etti. Önemli bir mücadele verildi. O mücadelenin saygıyla karşılıyoruz. Öğretmenlerimizin sonuna kadar arkasındayız. Verdikleri her mücadele bizim tarafımızdan desteklenecek. Her görüşmede, her platformda imkan buldukça onların haklı mücadelelerini ifade etmeye, hatırlatmaya, onları takip etmeye devam edeceğim. Bu parlamentoda